Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuyla da karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte beklenen gün geldi. Mistik mağaza geldi ve bana %80 indirim geldi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Buradan eliti ilk önce yapıştıracağız. Sonra ödülleri alacağız sizlerle birlikte. Ve AK Draco'yu 4 seviye yapacağız inşallah abi. Bakalım Allah'ın izniyle. Bugünü bekliyordum. Bugünü o kadar çok bekliyordum ki abi. Cidden ya. Gelmeyecek diye hatta eliti almayı düşünmüştüm arkadaşlar o derece. İyi ki öyle bir salaklık yapmadım. Evet, şu anda eliti aldık ama gözüküyor mu bir dakika. Büyük ihtimalle bug'a falan girmiş olabilir derken evet. Şimdi arkadaşlar ben burayı müzik eşliğinde alayım en iyisi. Siz de böyle müzikli bir şekilde bu anın tadını çıkarın hocam. O zaman şöyle baştan bir başlayalım.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't so let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never, you know I'm taking.
Evet arkadaşlar, şu anda tüm ödülleri aldık. Bayağı bir iyi oldu ya abi. Bayağı bir iyi oldu ya. Ana, ha burada şey var, tamam. Arkadaşlar Elit'in rozetlerini de alalım sizlerle birlikte, değil mi? Son ödülü alamadık. Bir ayıp oldu ha. O ayıp oldu bak. Asıl önemli olanı almadık be kardeşim. Oo, 300 rozeti geçtik bu arada. Hemen şunları da aldım abi. Şimdi arkadaşlar şu an AK Draco'nun kaç tane şeyi var zaten buradan gösterelim. 57 tane var. Bunu nasıl %120 yapacağım biliyor musunuz? Burada kutular var bildiğiniz gibi. 10 tane kutumuz var değil mi? Eğer bu da olmazsa abi Mistik mağazada AK Draco'nun kutuları var arkadaşlar. 10 elmasa. He, o kutuları oraya koymayacaktınız. Ben garanti 4 yapacağım onlar sayesinde. Bunlar olmazsa abi o kutular sayesinde yapacağım. Zaten gösteririm arkadaşlar size de o kutuları. Şimdi ilk önce Elit'ten aldığımız ödülleri size bir tanıtayım. Burada XP kartlarını zaten aldık biliyorsunuz. Diğerlerinde burada evrim taşı vesaire fişler falan aldık. Silah fişi bilmem ne. Buradan bunları aldık. Hemen açalım abi. Hemen giyelim hatta. Şöyle tek tek.
Evet arkadaşlar, böyle bir arkadaşımız var. Bu arkadaş da fena değilmiş bu arada yani. Tipi falan filan. Güzel. Burada bir adet aracımız var. Bu arada o aracın deseni var mıydı? Bir tane varmış da. Bir şey diyeyim mi? Yenisi daha güzelmiş arkadaşlar. Yenisini daha çok beğendim. Çantamız var bir tane. Böyle bir, yani kullanılır mı abi? Kullanılmaz ama hadi gene takalım. Arkadaşlar bir adet ganimet kutumuz var. Burada bu gayet iyi bu arada. Gayet güzel bir kutu gerçekten. Birazcık kullanabilirim bunu da. Burada bir adet sörf tahtamız var. Bunu kullanmam. Benimki baba. Benimki baba. Baksana kardeşim, burada Harry Potter'ın sörf tahtası var bende ama bunu da birazcık hadi hadi. Hadi azıcık kullanalım. Avatarımız var arkadaşlar. Avatarımız şimdi nasıl bulacağız ki ya? Aa, şurada. Evet, iki tane avatarımız var burada. Gayet tatlılar. Bayrağımız da var. Bayraklara bakalım. Bayraklar bayağı iyi bu arada. Onu söyleyeyim. Bayraklar ben bayağı beğendim ama gene tabii kullanılmaz. Evet, bakın şu mavi olan falan bayağı bir şey abi. Şekil yani aslında. Baktığımız zaman. Burada silahlarda herhalde pistollerde şey var. M1880 değil mi? İki tane desen oldu. Mavi olan da güzel, mor da güzel. Neyse, mavi daha bir gözüme hoş geldi. Onu takalım. Hadi be, beyzbol sopası da mı var? Hayda, bu çok şekilmiş bu arada. Bunu takarız. El bombamız 22 adet arkadaşlar. Yanlış görmüyorsunuz. 22 adet. Ben şu an inanamıyorum. Bu yalnız çok... Oo, tak tak tak. Bu şekil bir şeye benziyor. Evet arkadaşlar, ödüllerimiz böyleydi. Hemen şimdi sizlerle birlikte AK Draco'ya geçelim. Şimdi burada 2 tane 3 tane kutumuz varmış. Bunları ilk önce bir açalım. Hayda. Oo, kızın saçı geldi abi. Yani diğer renkli olan saçı. Burada bir de Alfa Megalo. Bu kalsın abi. Scar'ın kutuları kalsın başka video için. Burada AK'yi açalım abi. 10 kutuyu açtım. 5 geldi, güzel. Oh my god. Arkadaşlar 4-3 falan sondaki kötüydü ama. Şimdi 120 olmadıysa bak, olmadıysa eğer garanti fullleyeceğim bir kere, onu söyleyeyim. Olacak kardeşim. 87 değil mi? Bak şimdi. 87 ise abi bak. Bırakmayacağız hocam. Bak bırakmayacağız. Şu anda garanti fullleyeceğiz bunu. Gel buraya. Evet arkadaşlar, bahsettiğim şey bu. Şimdi buradan kaç tane elmasımız vardı? 120 elmasım var benim değil mi? Önce bir 5-5 gidelim abi. 5-5 gidelim. Garanti yapacağız. 5-5 gidelim be. 75 elmas kaldı.
Allah aşkına şuraya bir tıklama artık ya. Evet şimdi geldik geldik. Baba geldik. Burası daha şanslı bu arada. 7 5 6 4 falan filan. Güzel. Hemen bakalım abi. 112 arkadaşlar. 112. Zaten 75 elmasımın kaldığını görüyorsunuz. Şimdi kaç kutu yeter biliyor musunuz abi? Bir bile yetebilir ya. Ama biz en iyisi 50 elmasla tamamlayalım değil mi? İki tane daha alalım abi. 55 elmasımız kalsın. Şuradan hemen bir kasadan gene ikisini birden. Onarlı verir misin? Aha oldu abi. Oldu oldu oldu. Vallahi 9 attı. Sana bir şey mi? O ikisinden de 9 çıkması zor bu arada. Oo! İşte beklediğim an abi. Ateş oranı 2 arkadaşlar. Ateş oranı 2. Şu andan itibaren oyunun en iyi AK'si oldu. Normalde değildi de. Oyunun şu anda en iyi AK'si oldu işte abi. Yani gerçi normalde de en iyi var arkadaşlar ama. Yani ateş oranı 2 değildi sonuçta. Kafa tabii çok iyi gidiyor ama şu anda kafa daha mükemmel gidecek, öyle söyleyeyim. Şu an manyak bir şey bu. Abi şu anda bu arkadaşımız manyak bir şey oldu. Hemen bunu yükseltelim abi. Hayda. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Vuruş etkisi de geldi. Ateş ettiğimiz zaman mavi bir tane kan çıkacak arkadaşlar orada. Gerçi kan değil de mavi bir sembol gibi bir şey. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Mavi mavi çıkıyor yani abi. Burada leş etkisi falan 5 seviye. Bunu 5 yapamayız arkadaşlar. 5. O 5 imkansız, onu söyleyeyim. 4 yaptım ama. Şu an aşırı mutluyum abi. Şu an aşırı mutluyum. Evet, 4 seviye oldu. Arkadaşlar videoda bu kadar olsun ya. Başka alacağım bir şey yok sanırım. Zaten elmasım bitti. Sadece elite harcıyordum. Yani elit için biriktirmiştim abi elmasları. Bir de AK'yi almak için falan. Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Gayet güzel. Hesabım bayağı bir değeri arttı şu anda bu arada. Bayağı bir arttı. Böyle videoların devamını istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. AK'yi 4 seviye yaptığım için bir hayırlı olsun alırım yorumlarda sizlerden. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.